Arkadaşlarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada yapmış olduğumuz İDK toplantısından olumlu bir sonuç aldık. Öncelikle biraz konuyu açmak gerekirse Bitlis'in Adilcevaz ilçesinin Çanakyayla köyünde eski AK Parti Milletvekili Vahit Kiler'in sahibi olduğu şirket tarafından hayata geçirilmesi planlanan GES projesine ilişkin sürecin bölgede yaratacağı tahribat, hem ekolojik tahribat hem mera alanında geçim kaynağı, tek geçim kaynağı hayvancılık olan köylülerin yaşamına vereceği tahribat üzerinden yürüttüğümüz bir tartışma ve toplantı sonucunda nihayet olumlu, şöyle bir olumlu sonuç çıktı toplantıdan. ÇED süreci şimdilik durduruldu. Orada bölgede bulunan Batmış Gölü'ne vereceği tahribat ve onun dışındaki oradaki bütün habitata verilecek tahribat göz önünde bulundurulduğunda sürecin bu anlamda ertelenmesi gerektiği yönünde bir karar aldık. Bu anlamda hepimiz mutluyuz. Verilen geçen yıldan bu yana köylülerle, köydeki halkla birlikte verdiğimiz bir süreç oldu. Bir öncelikle itirazlar yapıldı. Dilekçelerle birlikte resmi itirazlarımız oldu. Aldığımız toplantılar oldu. Bu süreci halkla birlikte yürüttüğümüz bir dönem oldu. Bugün aramızda Bitlis Milletvekilimiz Hüseyin Vekilim ve İbrahim Vekilimiz de bizlerle katıldı bu toplantıya ve hep birlikte yürüttüğümüz süreç şu anlamda olumlu döndü bize. Halkımız kesinlikle başından beri sürece karşıydı. Hatta muhtarımız toplantıda şunu ifade etti. Bu projenin hayata geçirilmesi için hepimizin öncelikle bizi çiğnemeleri gerekiyor. Biz ölürüz ama bu alanda böyle bir projeyi hayata geçirmeyiz. Gelinen aşamada ne yazık ki şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu tarz büyük şirketlerin pervasızca nasıl kamu kurumlarından hiçbir şeyi izine tabi kalınmadan kamu kurumlarından hızlıca geçirildiği süreçlerin yaşandığını görüyoruz ve bu alanların pervasızca peşkeş çekildiğini görüyoruz bu tarz büyük şirketlere. İlk 90'lı yıllarda göçlerle, siyasi gerekçelerle yaptırılan göçlerin bir farklı versiyonunu yaşıyoruz şu anda. HES'lerle, barajlarla, orman kıyımlarıyla başlayan süreçler şu anda mantar gibi türeyen GES'lerle devam ediyor, RES'lerle devam ediyor bölgede. Ve biz bu anlamda sürecin başından beri takipçisi olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Bölgemize, doğamıza verilen bütün talanlara karşı her zaman mücadele halinde olduk ve mücadele etmeye de devam edeceğiz. Halkımızla birlikte bu süreci örgütlü bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Sizleri tekrardan selamlıyorum. Hepimizin emeğine sağlık. Bu anlamda belki muhtarım da birkaç söz söylemek isterse kendisine de söz vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de Bitlis Adilcevaz Çanakyayla Köy Muhtarı.
Köyüm olarak, muhtar olarak ben de buradayım. Bu projeyi kesinlikle biz kabul edemiyoruz. Halk olarak, millet olarak, köylü olarak. Şimdi bu proje eğer geçerse zaten bizim köy bitiyor. Biz temeli yani bu köyde göç zorunda kalıyoruz. 20 bin hayvanımız var. Biz bu hayvanları nereye saklayacağız, nereye götüreceğiz? Eğer bu yetkililer gelirse o projeyi orada yaparsa önce bizi çiğneyecek, ondan sonra bu projeyi yapılabilir. Yani biz köylü olarak 3 tane yolumuz var. Bu 3 tane yol aynı o projenin içindedir. 12 tane köyümüz başka köyler, Patnos köylerinde içme suyu oradan geçiliyor. Bizim mallarımız, bizim hayvanlarımız içme suyu komple kapatıyor. Biz bu projeyi kesinlikle kabul edemiyoruz. Ben de köylü olarak, bir muhtar olarak köy adında buradayım. Hepsine teşekkür ediyorum.
Aslında bugün yaşadığımız olay siyasi sermayenin devlet kurumlarının üzerinde ne kadar etkili olduğunun bir işaretidir. Yani orası doğal sit alanı olmasına rağmen işte büyük bir alanda bir göl var. Buna rağmen böyle bir proje geliştirilmek isteniyor. Ancak gerek köylerin gerek vekilimizin çalışmaları sonucu bugün aldığımız sonuç gerçekten memnun edici, memnuniyet verici bir sonuçtur. Biz şunu söylüyoruz, yani doğamızı, coğrafyamızı, ekolojik yapımızı, insanların yaşam alanlarını biz sermayedarlara peşkeş çekilmesine karşıyız. Bu noktada elimizden gelen bütün gücümüzü, demokratik tepkimizi kullanacağız. Bölge adeta bir insansızlaştırılmak isteniyor. Yani demografik yapısıyla oynanmak isteniyor. İnsanların bin yıllardır yaşadığı topraklar üzerinden sürülmesi, başka yerlere gidilmesi ve bunun sermayeye kurban edilmesini istenmektedir. Bu noktadaki mücadelemiz devam edecektir. Bugüne kadar başta köylülerimizi, Çanakyayla Köyü'nün sakinlerini olmak üzere emek veren herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Umarım bu saatten sonra artık bu projeden, daha doğrusu bu yerden diyelim vazgeçilir ve bu proje bir şekilde askıya alınır ve insanlarımız da bölgede yaşamlarını daha sağlıklı bir şekilde sürdürebilirler. Tekrardan emek veren herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Aslında bugün yaşadığımız olay geçici olarak önlem olarak durdurulmuş olmasına rağmen devam etme ihtimali yüksek bir olaydır. Çünkü kuralsızca verilen ruhsatlar her yerde güneş enerjisini, rüzgarı ve jestleri yapmaya tekabül eden sonuçlar ürettiği için büyük ölçüde Avrupa'nın da desteklediği fonları kullanan şirketler kendilerine hızlıca böyle alanlarda bir güneş enerjisi santrali kurmak istiyorlar. Onun yarattığı sonuçlar itibariyle tarımımızı, hayvancılığı, yeraltı kaynakları, sularımızı ve bugün yaşadığımız gibi, gördüğümüz gibi aslında aynı zamanda bir doğal sit alanında bile yapmayı cesaret edebilecek kadar kuralsızca yapmaya çalışıyorlar.
Bugün doğal sit alanı gerekçesiyle iptal edilen bu proje bence her ne kadar geçici olarak durdurulmuş olmasına rağmen bölgede yeniden hayata geçirilmek için uğraşacaklardır diye düşünüyoruz. O nedenle başta muhtarımız olmak üzere bütün halkımızı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Bu mesele basit bir mesele değil, tamamen sermayenin birikimini sağlamak için fonları kolayca kullandıkları, ruhsat verdikleri bir işlemdir. İçeride de söylemeye çalıştığım esprisiyle söyledim ama gerçeklik şudur ki biz aynı zamanda Orman Bakanlığı'na, Çevre Bakanlığı'na, Enerji Bakanlığı'na karşı bu ülkenin olanaklarını, kaynaklarını ve verimliliklerini korumaya çalışıyoruz. Böylesine garip bir saldırgan siyasetle karşı karşıyayız. Dolayısıyla her şey para için, her şey patronlar için ama halk için bir şey olmadığını her yerde görüyoruz. O nedenle bir kez daha bütün halkımızı sizler vasıtasıyla uyarmak isteriz. Önümüzdeki dönem rant yaratmak için, kar yaratmak için, para kazanmak için bütün şirketler seferber olmuş durumda ve buna da bakanlık yol veriyor. Biz bunun önünde geçmek için, dayanışma içerisinde birlikte olmak için çalışmaya devam edeceğiz. Herkese kolaylıklar diliyorum.
Evet.